Arkadaşlar hoş geldiniz mutfağıma. Bugün tekrardan bir iftar menüsüyle sizlerleyim. E, neler hazırlayacağım? Ana yemeğimin malzemelerini ben önüme hazırladım. E, hemen neler yapacağım hızlıca bir sayayım. Havuç dilim bir baklava yapacağız. Baklavalık yufkadan çok kolay olacak. E, yoğurtlu güzel bir çorba. Ana yemek olarak da belen tava hazırlayacağım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yanına da bir şehriyeli sade bir bulgur pilavı yapacağım. Çünkü biberi, domatesi bol bir ana yemeğimiz var. Onun yanına en iyi sade bir pilav gider dedim. Hemen öncelikle ana yemeğimin malzemelerini kenara alacağım. Onu yapmadan önce tatlımı yapacağım. Onu fırına atayım. O pişerken ana yemeği hazırlarım. Şerbetini yaparak başlayayım. Evimizdeki klasik bardaklardan kullanacağım. Hemen onu belirteyim. üç su bardağı toz şekeri tenceremin içine alıyorum. üç su bardağı da aynı bardakla suyu da ilave ediyorum. Şöyle birkaç damla, çok olmadan limonu damlatıyorum. Ocağa götüreceğim. Kaynamaya başlayınca altını en kısa alacağım. Kısık ateşte yirmi dakika boyunca kaynatacağım. Benim bu e, baklavalık yufkada tam otuz iki tane var. on altı on altı olarak ayırdım. Şimdi ben e, kullanacağımdan bir üç tane daha fazlasını alıyorum. Şöyle dört tane kadarını ve diğer geri kalanı kaldırıyorum. Yani on dokuz yirmi tane kadar baklavalık yufka. Çünkü kenarlardan da çıkacağı için o oldukça katlı bir e, tatlı oluyor. Hepsini şöyle alıyorum. Şu şekilde ortalayayım. Bu esnada muhakkak keskin bir bıçak kullanın, yoksa sizi çok zorlayacaktır. Şöyle kenar kısımlarından tam tepsinin dibinden kesiyorum. Kenar kısımlarını da birkaça böleyim, rahatlıkla yerleştirmek için. iki yüz gram tereyağı kullanacağım. Yarım su bardağı da sıvı yağ. E, tereyağını kesinlikle bu şekilde dökmeyin. Size şimdi e, böyle süzdüreceğim. Onu da göstereceğim. Şöyle bir süzgeç kullanacağım. Altına derince kabı alıyorum. Varsa evinizde şöyle beyaz temiz bir tülbentin kenarından kesebilirsiniz. Ben bunu böyle tatlılar için kullanıyorum. Direkt süzgeçten süzerseniz gene peyniri kalabiliyor. O yüzden bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bu saf yağını almış oluyoruz. Tamamen peynirden arındırıyoruz. Bu peynir kısımları tatlınızın böyle yanık yanık bir görüntüsü olmasını sağlıyor ve sarı, sarı güzel bir görüntü olmuyor. Yani tatlınızı yakıyor. Güzelce süzdüreyim. Yarım su bardağından biraz daha fazla sıvı yağını da katıyorum. Artık bu yağıyla tatlımı tamamlayacağım. Kenara alayım. Baklavalık yufkadan şöyle üç tanesini yanıma bir alayım. İlk alt kısma üç tane şöyle sağlamından koyacağım. Ondan sonra ara katına o kopukları yerleştireceğim. Önce alt tabanını biraz yağlayayım. Böyle katlara çok aşırı derecede yağ koymayın.
Az az şöyle yağlıyorum. Bir kere fırçayı yağa batırıp sürmeniz yeterli. Tekrar gördüğünüz gibi şöyle yağlıyorum. Birazcık da böyle üstüne kalsın. Daha sonrasında üzerine yağı komple boşaltacağız kestikten sonra. Tekrar bir yufka daha. Şimdi ufak ufak şöyle orta kısma yerleştiriyorum tamamen. Her katını yağ sürmüyorum. Şöyle rastgele. Şimdi şunun yarısını bir yerleştireyim. Ondan sonra tekrar üç tane daha baklavalık yufkadan koyacağım. Sonra tekrar bu kopuklardan yerleştirip alt kısmı bitireceğim. İki tane daha düzgün olan baklavalık yufkadan yerleştireceğim. Şöyle. Tekrar yağlıyorum. Böyle çok aşırı yağlamıyoruz arkadaşlar. En üstüne hiç kopukları kullanmıyoruz. En üstü güzel durması için. Zaten alt kısmı biraz e, kullandığımız ceviz ya da fıstık ne kullanacaksınız bastırdığı için alt kısmı her zaman çok kabarmaz. Tamamdır. Şimdi tekrar üzerini örteyim. Diğer kalan baklavalık yufkanın hepsini üzerine kullanacağım. Şimdi bu kopuk kısımlarını da tekrar yerleştirmeye devam edeyim. Şöyle yerleştiriyorum. Nereye koymadıysam oraya doğru. Şöyle arkadaşlar. Her katta yağlamıyorum. Baklavalık yufkaları da yapıp bitireceğim hemen hızlıca. Ufak tefek kesik olanların hepsini bitirdim arkadaşlar. Şimdi tekrar biraz şöyle yağlıyorum hafif. Alt katı oldukça kalın oldu. Şimdi artık şöyle bir tane baklavalık yufkamı alıyorum. Burada on üç tane kadar baklavalık yufka var arkadaşlar. Bunun tamamını üstüne ayarlayacağım ama bir tane şöyle düzgününü kapatayım ve fıstığını koyacağım. Fıstık, ceviz, fındık ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben şöyle çok aşırı içine doldurmadan, yani evde o kadar vardı. Bir su bardağı fıstık kullanacağım. Eğer evinizde yoksa kullanmayabilirsiniz. Aslında az gelecek ama olsun. Böyle fıstıklı yapmak istedim bu sefer de. Şimdi baklavalık yufkayı bırakıyorum. Artık her katı böyle az az yağlayıp yerleştiriyorum. Kenardaki bir on beş tane kadar baklavalık yufkamı seriyorum. Kalan yağı üzerine dökmeden önce kesin. Ee, şöyle önce tam ortadan kesiyorum.
Dilimlere ayırdım. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Şimdi kalan yağı şöyle aralarına da geçecek şekilde sürüyorum bolca. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Ortalama bir elli dakika sürmesi lazım en azından pişme süresi ki e, yavaş yavaş pişsin. Yoksa şerbetini döktüğünde hamurlaşacaktır. O yüzden lütfen eğer fırınınız hızlı pişiriyorsa yüz altmış dereceye kadar düşürebilirsiniz. Ama muhakkak elli dakika bir saat arasında pişmesi gerekiyor. Tatlıyı fırından çıkardım. elli dakika elli beş dakika arası pişti. Şimdi ilk sıcaklığı çıksın, hemen böyle kaynar kaynar dökmeyin. Bir on dakika şöyle bekledikten sonra şerbetini vereceğim. Soğumuş olan şerbeti üzerine gezdiriyorum. Üzerini falan örtmeden bu şekilde, ve zamanınız varsa bir gece, zamanınız yoksa en az altı yedi saat, yani şerbetini çekene kadar güzelce dinlendireceğim. Yapmaya başlayayım artık. Şöyle altı yüz gram kadar yağsız dana eti kullanıyorum. Eğer seviyorsanız yağlı bir et seçmenizi tavsiye ederim. Çok aşırı derecede büyük de değil, çok küçük de değil. Etleri böyle kuşbaşını ikiye böldüm, doğradım. Şimdi içerisine baharatlarımı katayım. Birer tatlı kaşığı kekik, karabiber, kırmızı toz biber ve tuz. Çay kaşığının böyle yarısı kadar da kimyon ilave ediyorum. Hepsini içinde karıştıracağım. Olmazsa olmazı bol bol şöyle sarımsağı hafif iri iri doğruyorum. Sarımsağı muhakkak böyle bolca doğrayın. Hemen hemen böyle bir beş altı tane kadar orta boy sarımsak doğrayacağım. Sarımsağı bol bol güzel oluyor. Siz de sevdi, seviyorsanız arttırıp azaltabilirsiniz istediğiniz gibi. Ben öncesinde böyle sarımsaklarımı temizleyip şöyle kabın içine alıyorum. Çok rahat oluyor sonrası için. Zaten sık sık yemek yaptığım için çabuk da bitiyor. Yarım yemek kaşığı domates salçası. Bir yemek kaşığından birazcık daha az biber salçası ilave ediyorum. Böyle aşırı bir salça yoğunluğu olmuyor. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Hemen şunu belirteyim. Benim etim yağsız. Yağsız bir et kullanıyorum. Dana eti yağsız. O yüzden yağını fazla koyuyorum ama etiniz yağlıysa şöyle yarım çay bardağı kadar koymanız yeterli gelecektir. Öncelikle bu malzemeleri şöyle güzelce karıştırıp yedireyim. Tuzu, baharatı, her şeyi birbirine geçsin güzelce.
İyice karıştırdıktan sonra iki tane orta boy kuru soğan yemeklikte doğradım. Şunu da yedireyim içerisine. Tamamen karıştırdım. Şimdi böyle yerleştiriyorum. Diğer malzemeleri karıştırmadan üzerine doğru dökeceğim. Üzerine biberleri koyuyorum. İstiyorsanız karıştırabilirsiniz de ama böyle daha güzel oluyor biberleri üzerinde. Şöyle iyice yayıyorum. Şimdi domatesi de katayım. Hiç su ilavesi yapmayacağım. Zaten e, domatesin suyu yeterli. Et de suyunu salacağı için hiç suya gerek yok. Eğer e, yiyebiliyorsanız kuyruk yağı koyabilirsiniz içine, etin içine ya da üstüne. Ama biz tüketemediğimiz için koymuyorum ama üzerine doğru ya da etin içine karıştırabilirsiniz kuyruk yağını. Şöyle en üstüne de birazcık tuz ilavesi yapayım da çok tuzsuz olmasın. Ana yemeğim hazır artık. Şimdi ve üzerine yağlı kağıdı birazcık ıslattım. Üzerine kapatıyorum. iki yüz derecelik fırında bir saat boyunca üzeri kapalı bir şekilde pişiriyorum. Sonra üzerindekini çıkartacağım. Böyle ara ara kontrol edip bir karıştırın. Üsttekiler çünkü direkt yanabilir. Karıştırın. Ondan sonra fırına tekrar üzerindekini alıp bir on beş dakikada ara ara böyle karıştırarak pişirin. Pişiriyorum. Uygun bir tencereye ocağıma aldım. Hemen bir şehriyeli bulgur pilavını da yapayım. Altını yakıyorum. Hemen hemen şöyle iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağını tenceremin içine alıyorum. Tam şehriyeyi dökerken yanlışlıkla kamerayı kapatmışım. Bir su bardağı şöyle evimizdeki klasik bardaklarla şehriyeyi ilave ettim. Rengi değişene kadar orta ateşte kavuruyorum. Şehriye yeterince kavruldu. Farkındaysanız çok yağ ilave etmedim. Çünkü daha sonrasında tereyağı üzerine ilave edeceğim. Yine aynı klasik bardaklarla şöyle iki bardak bulguru yıkadım, ıslattım. Karıştırıyorum. Şimdi şöyle beş dakika kısık ateşte bir kavurayım güzelce. Arka tarafa buraya da tavuk suyunu buzluktan çıkarttım. Üzerine de bir miktar su koydum, kaynattım. Kenarda kaynıyor. Sıcak sıcak dökmenizi tavsiye ederim. Pilavınız daha tane tane daha güzel olacaktır. Şimdi artık tuzunu ve suyunu ilave edeyim. Hemen hemen şöyle bir tatlı kaşığı dolu dolu tuz ilave ediyorum ama damak tadınıza göre azaltabilirsiniz arkadaşlar. Kenarda kaynattığım tavuk suyuyla su karışımını döküyorum. Hemen hemen üç su bardağına yakın. Benim bu şu kullandığım kap üç bardak rahatlıkla aldığı için bu ölçüyü veriyorum. Gayet de güzel oldu. Şimdi kapağını kapatayım. Altını bir yükseğe açayım. Kaynayınca kısığa alacağım hemen.
Kaynamaya başladı zaten. Hemen kısığa alıyorum. Güzel, bakayım. Neredeyse suyunu çekti. Evet, gayet güzel çekmiş. Birazcık daha bu burada kısık ateşte çekmeye devam etsin. Ben hemen şurada bir tereyağı yakacağım. Tavayı ocağıma alıp altını yakıyorum. Pilavın altı yanar durumdayken tereyağınızı ilave etmenizi tavsiye ederim. Çok daha güzel oluyor. İçine işliyor. Hemen hemen bir yemek kaşığı dolusu tereyağını eritiyorum. Da yeterli bile, kenarlardan hafif yanmaya başladı çünkü. Tereyağını böyle iyice yanmaya yakın hale getirin. İyice kızsın. Yoksa direkt yağ dökerseniz tereyağı kokusu gelir. Üzerine dökeyim. Pilavın üzerine döküyorum ve altını kapatacağım pilavın. Böyle yağınız iyice kızgın olsun arkadaşlar. Şimdi artık ocağın altını kapatıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bakar mısınız? Tane tane oldu. Şimdi muhakkak pilavınızı yarım saatte olsa dinlendirin. Çok daha lezzetli olacaktır. Şimdi öncelikle bulgurla pirinci tencereme alıyorum. Şöyle küçük çay bardağıyla bir çay bardağı pirinç, yarısı kadar da bulgur kullanıyorum. İçerisine üç su bardağı suyu ilave edip şöyle bir on dakika kadar birazcık pirinç ve bulgurlar yumuşayana kadar pişireceğim. Çok aşırı değil. Daha öncesinde pirincimi, bulgurumu güzelce yıkadım. Bulgur bu arada pilavlık bulgur, orta büyüklükte kullanabilirsiniz. Pirinç neredeyse pişti. Hemen içerisine bir su bardağı da haşlanmış nohutu da ilave ediyorum. Şimdi bir iki dakikada şöyle bir kaynasın. Bu burada biraz kaynarken ben hemen e, yoğurtlu karışım hazırlayacağım. Yarım kilo kadar yoğurdu koyuyorum. Bir adet yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Öyle çok tepeleme değil. Sadece kıvamını tamamlamak için arkadaşlar. Sakın çok un ilave etmeyin. Şöyle bir güzel çırpayım. Karışımdan şöyle biraz alayım. iki kaşık kadar çorbanın içinde karıştırayım. Direkt dökemeyeceğimiz için. İçerisine şöyle yarım litre su ilavesi yapıyorum. Tamamdır. Şimdi içerisine yavaş yavaş katıp karıştırıyorum. Ve şimdiye kadar çorbanın içerisine hemen hemen bir yarım litre, yani haşlandıktan sonra yarım litreden biraz fazla su ilave ettim. Şimdi altını biraz yükseğe açayım. Bir karıştırarak çorbayı pişireceğim. Kaynayana kadar karıştırmayı bırakmayın. Çorbanız kesilir muhakkak. Kaynayana kadar sürekli karıştırın.
Çorba bir iki dakikadır kaynıyordu. Kıvamı falan çok güzel oldu. Şimdi bu kenarda dursun şöyle. Hemen bu tarafta tereyağı eriteceğim. Bu arada altını kıstım. Kaynadıktan sonra şöyle bir on dakika kaynatmanız yeterli. Bir yemek kaşığı tereyağını alıyorum. Yarım yemek kaşığı da naneyi ilave edip güzelce yağımı ısıtıyorum. Kızdırmaya gerek yok. Ocağın altını kapatıyorum. Hemen tuzunu katayım. Damak tadınıza göre ben şöyle yarım yemek kaşığı kadar tuzu ilave edip şimdi tereyağını içine katacağım. Menüyü tamamladım. Yemeklerimi de sunuma getirdim. Hemen ana yemeğim bir saat otuz dakika pişti. bir saat boyunca üzerinde yağlı kağıtla yarım saatte böyle arada gelip gidip karıştırdım. Ee, üstü çok yanmasın diye kağıtsız pişirdim. Sizler de bakarsınız, ete de baktım şöyle çatalla gayet güzel pişmiş. Ee, pilavım da aynı şekilde harika oldu. Çorba da tatlı da. Şimdi hepsinin sunumuna tek tek tabaklara alıp göstereyim sizlere. Sunuma çorbayla başlayayım. Ee, videosu biteli bayağı oldu. Biraz koyulaştı çorba. Sizler de böyle koyulaşırsa içerisine birazcık kaynatılmış su ilave edebilirsiniz. Hemen hemen iki üç saattir bekliyordu arkadaşlar. Anca çekimini yaptım. Ama müthiş oldu. Hatta kızıma da bir kase yedirdim. Çok sevdi. Muhakkak sizler de deneyin. Şöyle et yemeğinden şöyle bırakıyorum. Belen tava gerçekten çok güzel bir ana yemek. Benim bu hazırladığım menü hemen hemen altı kişiye kadar yeterli. Maalesef tane tane olduğu için tabakta çevrilmedi, olsun. Böyle de gayet güzel. Bence çok güzel bir menü oldu. Birden ona kadar puanlarınızı bekliyorum. Şu an oruçlu olduğum için tadına bakamıyorum arkadaşlar. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.